Merhaba arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ın yeni bir bölümündeyiz. Evi tanıtacağım. Hızlı geçelim. Ay ben game moddaymışım. Çok affedersiniz. Siz yokken ben bir kayboldum. Saçma bir durumdu. Telafi ettim arkadaşlar. Aynen bu malzemelerdeydi. Tabii ki evi game modla yaptım. Yamuk durmasın. Ters dursun. Yemek dökülsün. Yemeğimiz de pişmiş, biraz domuz pirzolası. Yemek istemezdim. Sabah akşam et yiyoruz. Yanında bir düğme olacaktı ya. Burada da yokmuş. Sende düğme var mı? Aa, tuzak. Zırh askısı. Abi ne çok gereksizim var. Dur dur dur. Nerede kırık taş? Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Çubuk. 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 Çubuk yok mu? Sende de yok mu? Kimse de yok mu? Kimse de yok mu? Sende var mı? Sende var mı? Sende çubuk var mı? Sağ ol. Şu düğmeyi de alak. Sensörlü mü lan bu? Dur şunu deneyeceğim. Oluyor mu? Tamam, sinirinizi bozmuş olabilirim. Ay yapışmıyor. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Biraz salaklık yapmıştım. Şalter oldu. Şundan alalım.
Bu da çok kabaca oldu. Arkadaşlar, arkadaşlarımdan öğrendiğim kadarıyla onlar da istediler.
Sana soruyoruz ya.
Neydi? Abi bu kadar rezil olmadım ya. Ya bu kadar rezil olunur mu insan ya? Puan kasacağız arkadaşlar bugün. Gidin benden, uzaklaşın. Şimdi
Her şeyden çıkayım diyor.
ölürsem beni burada bunun altındaki toprağa gömün. Tamam. Şimdi hayda hayda. Aa, daha iyi olmamış. Spider. Shot. Hoppa. Oyunun müziğinden gıcık kapıyorum, bunu itiraf edeyim. Gel lan yiyorsa gel. Abi bunun oku var, beni gıcık ediyor bu ya. Manyak mı ya? Manyak bu ya. Hakikaten manyak. Şimdi Spartalıları bilirsiniz. Onlar manyak. Alex de bir manyak. Değil mi Alex? Hastasıyız dede. Dın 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 dın. Tamam, devam edelim. Cıvıttık işi. Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı. Bana saldım, çürük çıktı. Yok. Abi. Akımız oldu, kemiğimiz oldu. İstediğimiz gibi büyüteceğiz. O sen patladın geri zekalı. Ben çok büyütmüşüm gözümde ya. Dur, bu kadar kolay olmaz. Bu kolayda mı lan? Çaktırmayın, kolayda. Tamam, devam ediyoruz. Şaka bir kolay da değildir. Normal oynuyorum.
Şimdi abi bir şey yok burada. Burada bir şey yok. Aa, sen gel lan creeper manyak. Manyak, seni çok seviyorum ben ya. Sen çok seviyorum ya. Seni seviyorum. Ağzını böyle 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 yapasın geliyor. Tak tuk tak tuk gibi. Tamam, ben çenesizim arkadaşlar. Bundan emin olabilirsin. Benim çenem çok düşüktür. Okulda da çenem o kadar düşük ki. Aa bak gel lan. O barut düştü. Sağ olasın kardeşim. Şimdi barutla TNT yapabilir miyiz? Bir düşüneyim. Aa bak buradan tohum çıkıyor. Bir tane şey yaparız. Sen de gel, sen de gel. Havuç gelsin bana ya. Ben havucu severim. Enderman sen misin? Seni görmeyeli çok uzun zaman oldu.
Bilmem grandfather, grandfather, sister bilmem ne onlar falan hiç konacak mı?
Yaşlanmış bile olabilir. Siz benim evimin yanına nasıl gidersiniz ulan? Yaktılar beni arayı.
Yani onların şeylerini kursun diyor.
O bedava kırık taş. Bedava kırık taş. Bedava kırık taş. Arkadaşlar ben manyadıysam affedersiniz. Çünkü bazen çok Aa, senden gıcık kapıyorum ben. Seni pislik. Abi bunlar nasıl düştü? Çoğuldalar. Allah. Abi bak bunlar bana vurmasın. Bunlar fena can götürüyor. Abi bunlar bana vurmasın diyorum. Anlamıyorsunuz. Benim derdimden anlamıyorsunuz. Uy, beyaz puan verdi lan. Hoştu.
Fatih, Ömer Ortadoğu
Abi anladım. Bu hafif hafif kırıldığında hemen ölesin geliyor. Şimdi bu hafif kırılıyor mu? Hayır, bunda yok.
Üstlerine mi yazacak?
Abi bu kolay kırılıyor. Bundan hep çıkıyor ya. Sinir ettiler beni ya. Gerçekten ya. Beni manyak ediyorsunuz.
Ne var?
Arkadaşlar bugünlük videomuzu bitirmiyoruz. Kandırdım seni nazlı yarim. Tamam, komiklik yapmak yok. Sıkıldım arkadaşlar ya. O gümüş balığı oluyor galiba. Ben onu suya atıyorum, yüzemiyor ya. Game mode'da yapıyordum eskiden. Acemilik zamanında. Şimdi kaç barutumuz var? O kadar barutumuz var. Benim canım bayağı tükenmeye başladı galiba.
Gel gel lan. Uy, abo baby boy. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Türkiye'nin bir prosu daha var. Bu da benim. Evet, pro benim. Pro benim. Pro benim. Pro benim. Pro benim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Herkesi böyle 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 böyle. Hastasıyız. Dede. Bunu bom bom bim boy big boy. A big boy boy big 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 big. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bugünlük videomuzu bitiriyoruz. Alex olarak görüşürüz. Alex'e Sosa'yı sevmezdim çünkü çok kel adam. Aa, öyle ileride bir neydi lan onun ismi? Örümcek var. Örümcek. Örümcek. Gel lan yiyorsa gel. Beni görmüyor mu bu manyak? Eğiliyorum, zıplıyorum, bükülüyorum. Of, üstümde öldürdüm. Filmlerdeki gibi ortak. Abi ben burada ölmek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar hızlıca gitmek istiyorum. Oradan sonra kapısız köyden mi geldik? Kapatak şunu. Spider mı var? Yok. Yatamazsın yanında canavarlar ben. Ben yerim canavarları. Arkadaşlar bugünden sonra şimdi görüşürüz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Bir de arkadaşlar videolarımı izleyin lütfen. Abone olmayı unutmayın ya. Lütfen ya. Yapmayın bana bunu. Yani lütfen ya. Hadi görüşürüz. İyi günler, iyi oyunlar. Oynamayı unutmayın ve izlemeyi de. Yağmur yağıyor. Kapattığım için yastalar.